Mutfakta elleriniz her an temiz olmayabilir. Häfele'nin akıllı çözümüyle bir dokunuş yeter. Häfele mutfakta sizin için her şeyi düşünür. Sihirli çözümleriyle mutlu eden Häfele Mutfağı'ndan merhaba. Bugün size 5 çayları ve kahvaltılarınız için nefis bir tarifim var. Kolay bir ıspanaklı börek. Bu böreğimiz hem çok pratik hem de çok lezzetli. Tek yapmamız gerekense elimizle ilk önce yufkaları parçalayıp derin bir kabın içine atmak. 2 adet yufkayı gelişigüzel şekilde parçalayarak bu kabın içine atıyorum. Evet, şimdi sıra geldi ıspanaklara. Aynı şekilde ıspanakları da birkaç parçaya bölerek yufkanın üzerine ilave ediyorum. Ve kalan bütün ıspanaklara aynı işlemi yaptım. Ve şimdi bir çatal yardımıyla yaklaşık bir kalıp yağlı beyaz peynirimi şöyle parçalara bölüyorum. Gayet güzelce ezerek tamamını ilave ettim. Şimdi ben bir kabın içine yumurtalarımı kırıyorum. Şimdi yumurtamı hafifçe çırpıyorum. Ve içine süt ilave ediyorum. Ve sodayı ekliyorum. Ve şimdi geldi zeytinyağına. Yaklaşık yarım su bardağı kadar zeytinyağını ilave ettim ve bütün bu sosu güzelce karıştırıyorum. Şimdi bu karıştırdığım bütün sosu kaba boca ediyorum.
Hem bütün bu sosu yufkalar yiyecek, ıslanan ve sodayı emen yufkalar da güzelce kabaracak fırında. Şimdi şöyle hafifçe derin bir fırın kabı aldım. Birazcık yağlayacağım altını. Şöyle eşitçe yağ dağıtıyorum. Ve sonra hazırladığım bütün bu börek harcını eşit olarak kabın içine yerleştiriyorum. Ve artık böreğim fırına girmek için hazır. Güzelce kızarması için üzerine bir parça daha zeytinyağı ilave ediyorum. Zeytinyağımı ilave ettikten sonra yaklaşık 200 derece ısıttığım fırında yarım saat kadar pişmeye bırakıyorum. Böreğim fırında, ben de biraz mutfağımı topluyorum. Ispanaklı böreğimiz hazır. Ben şimdi onu fırından çıkartıyorum. Üzeri de güzelce kızardı. Mekanlara mutluluk katan Häfele Mutfağı'ndan bugün sizler için nefis bir ıspanaklı börek tarifi yaptık. Herkese afiyet olsun.